Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gündüzler Silah'tan merhabalar. Yepyeni tasarımlarla, yepyeni uygulamalarla yine karşınızdayız. Bu silahlara neler yaptık, ne gibi bu uygulamalar, ne gibi bu kaplamalar yaptık, bunlardan bahsetmek istiyorum size. Evet, elimde görmüş olduğunuz silah SigSauer X beş modeli. Güçlü bir silah. Gördüğünüz gibi bunun gövdeye hiç dokunmadık. Sadece üzerinde çizikler vardı. Çizikleri, bunun e, özel bir kumu var. O kumlamayla e, kumla kumladık. Parçalarını da mat sarı titanyum yaptık. Gördüğünüz gibi. Evet, güçlü bir silah, ağır bir silah. E, gezi de plastik olduğu için gezini titanyum kaplayamadık. Gördüğünüz gibi namlu parçalar hepsini kapladık. Bakın. Evet arkadaşlar. Şimdi bu da yine yeni bir tasarım, yeni bir uygulama, yeni bir desen. Bunun üzerine de gördüğünüz gibi parçalarını sarı parlak titanyum kapladık. Şu iki yanaklara da e, çizimini de yeni yaptık. Tasarımını yeni yaptık. Böyle bir desen uyguladık. Gördüğünüz gibi gayet şık ve hoş oldu. Gövdeye de kurşuni renk titanyum kapladık. Yine bu üzerine, gezin önüne şirketin logosunu işledik. İşte görüyorsunuz kabzede de var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere gayet şık ve hoş oldu. Bu da güzel bir silah, taşınabilir bir silah. Evet, yine bakın bu da, bunun da yine üstüne, bunun da yine üzerine herhangi bir şey yapmadık. Çünkü paslanmaz çelik olduğu için bakın sadece kumlama yöntemiyle çiziklerini falan aldık. Sıfır gibi oldu. Parçalarını da görüyorsunuz parlak bronz kapladık. Yani parlak bronz titanyum kapladık. Alt gövdeye de siyah serekot kapladık. Böyle spor bir model olsun istedik. Yani silahın sahibinin isteği üzerine bunu bu şekilde yaptık. Yine bu da aynı kişinin, bunun da üzerine yine dokunmadık. Çiziklerini kumlama yöntemiyle aldık. Görüyorsunuz. Bunun da parçalarını parlak sarı titanyum kapladık. Altına serekot kapladık. Yine bunun gezine arpacığını da böyle siyah kalsın istedi sahibi. Gezine arpacığını kaplamadık. Yani siyah bıraktık.
Evet, elimde görmüş olduğunuz silah Belçika Browning dediğimiz silahımız. Buna da mat füme titanyum kapladık. Parçalarını parlak sarı titanyum kapladık. Kabzeyi de ceviz kabze taktık. Üzerine işte görüyorsunuz çift başlı kartal, Türk bayrağı, ay yıldız koyduk. Namluyu da parlak sarı titanyum kapladık gördüğünüz üzere. Arkadaşlar ee, yani titanyum biliyorsunuz en üst seviye kaplama. Yine elimde görmüş olduğunuz şu silah yerli silahımız Sarsılmaz. Buna da yine kurşuni mat titanyum kapladık. Parçalarında bronz titanyum kapladık. Parlak bronz kapladık gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle. Bunun arpacığını kaplamadık çünkü arpacığı sabit olduğu için bunun arpacığı kaplanmaz arkadaşlar. Yine bu da kırk beşlik. Bunun da yine gövdeye dokunmadık. Çiziklerini aldık. Gördüğünüz gibi. Parçalarını da bunun mat sarı titanyum kapladık. İstek üzerine görüyorsunuz. Yani bakın arkadaşlar, bu silah e, herhangi bir kaplama yapmadık ama e, bunu kullanan kişiler de bilir. Zaman içinde yine çiziliyor, çizilir ama çizdikten sonra <clears throat> dediğim gibi özel bir kumu var bunun. O çizikleri alıyorsunuz, kumlama yapıyorsunuz. Böyle sıfır gibi oluyor. Yani herhangi bir kaplama yapmaya gerek yok bu tabancalara. Ama hangi tabancalara? Inox olan silahlarda, yani inox demek paslanmaz çelik demek. Bunlarda kaplama yapmaya gerek yok. Zaman içerisinde çizilmiş olsa da bile dediğim gibi özel bir kumlamayla, özel bir işçilikle sıfır hale gelebiliyor. Evet, şu anda elimde görmüş olduğunuz silah yine yerli silahımız. Biz buna ne yaptık? Şu iki taraflara hava kanalı açtık. Üzerine hava kanalı açtık. Görüyorsunuz. Bu da güzel bir silahımız. Evet, kutuda da var. Kutudan da bakalım ne varmış. Evet, bu da gördüğünüz gibi bu da yerli silah. Yerli bir tabanca, yerli üretim. Bu da sistem defans. Yani piyasada şu anda satılıyor. Makine kimyada var. Buna da yine şu iki taraflara hava kanalı açtık. Gördüğünüz gibi bakın.
Şu üstte de açtık. Bakın. Bu da yine sıfır kutuda geldi. Bunlara bu işlemleri yaptık. Bakalım bu kutuda neyimiz varmış. Evet, bunda da yine ne yaptık? Şu iki tarafa büyükten küçüğe doğru hava kanalı açtık. Bakın. Gördüğünüz üzere üzerine falan herhangi bir şey yapmadık. Bu tabancaların, yani şu üç tane tabanca, şunlar, şunlar, şu bir kişinin e, almış tabanca hevesi var, merakı var. İşte bunları bu şekilde modifiye yaptı, yapıyoruz. Başka videolarımda da bahsettim. E, silahlarınızı doğru yerde, doğru ustalara yaptırırsanız silahlarınızdan gayet keyif alırsınız. E, güzel yapılır. Ama eğer ki doğru ustayı, doğru yeri bulamazsanız silahlarınız ziyan olur. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videolarımıza yorumlarınızı bekliyorum. Videolarımıza beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.